Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Ergi Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası İntegral iki K sıfır ikiyi çözüyoruz. Şimdi bak ben şu ikisini önüne atayım mı şu integralin? Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi birden üçe fx dx eşit miymiş beşe dostlar? Şimdi her iki tarafı ikiye bölersem burası eksi birden üçe fx dx arkadaşlar. Ne geldi? beş bölü iki. Bunu buldum. Şimdi geldim şurada dördü bir önüne atayım dostlar. dördü attım. Burası da üçten eksi bire fx dx. Şimdi dostlar bu sınırları ben nasıl değiştiriyordum? İstediğim gibi değiştiriyordum ama tek şartım önüne bir eksi atmaktı. Yani eksiyle çarpıyordum. O zaman eksi dört oldu şu. Şurası da eksi birden üçe fx dx. Arkadaşlar eksi birden üçe fx dx beş bölü ikiymiş. E burada yazarsam eksi dört çarpı beş bölü iki. O da eksi yirmi bölü iki, cevabında eksi on gelir deriz ve geçeriz. Şimdi geldim. <coughs> İfadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. A bir gerçel sayıymış. Arkadaşlar bak. E, sınırlar aynı. Sınırlar aynıysa ben bu integrali birleştirebilirim. Bak tek integralde yazıyorum. X kare eksi ax artı bir artı ax eksi iki dx. Arkadaşlar şu eksi ax artı ax gitti mi? O zaman burası şöyle mi oldu dostlar? Eksi birden ikiye. Bak şimdi x kare eksi bir değil mi? Artı bir eksi iki de eksi bir oldu dx. Arkadaşlar alalım bunun integralini. Bu ne oldu dostlar? X küp bölü üç eksi x. Sınırlarım da eksi birden ikiye. Şimdi iki koyarsam dostlar sekiz bölü üç eksi iki eksi eksi bir koyarsam eksi bir bölü üç artı bir. Şöyle mi oldu dostlar o zaman bak sekiz bölü üç eksi iki, şurayı dağıtayım önce, artı bir bölü üç eksi bir. Arkadaşlar şunu topladım dokuz bölü üçten üç mü? Eksi iki eksi birden eksi üç mü? üç eksi üçten cevabım sıfır mı? Dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar geldim. Şunun integralini bir hesaplayalım öncelikle. üç x'in integrali nedir? üç çarpı x kare bölü iki. Artı dördün integrali nedir? dört x. Sınırlarım da k'dan k kareye mi? Şimdi bu da neye eşitmiş arkadaşlar? N artı ikiye. K eşit bir için n ne olur diyor. Arkadaşlar bakın. K yerine bir yazarsam bak ben de şu an fark ettim. Bakmamıştım. Sorunun şu kısmını okumamıştım açıkçası. birden bire. Belirli integralde sınırlar aynıysa zaten burası otomatikman sıfır değil mi? İntegrale falan hiçbir şeye gerek yok. O zaman sıfır eşittir n artı iki. Şunu da karşıya atarsam eksi iki eşittir n. Deriz ve geçeriz arkadaşlar. Şimdi geldim dostlar. <coughs> Bak şurada bir integrali hesaplayacağım. Bu integrali hesapladığımda burası bir sayı gelecek. sekiz, on bir, yirmi sekiz vesaire. Sonra bunun türevini alacağım arkadaşlar. Türev aldığımda artık x'li bir şey kalmamış olacak. Yani sabitin türevini alacağım. O da sıfır olur derim ve geçerim. Şimdi geldim arkadaşlar. F iki nedir diyor. Bak şimdi bunları yine biz bir alt alta toplayalım mı? Bak yan yana bir yazayım. sıfırdan ikiye fx dx.
Artı sıfırdan ikiye x çarpı f türev x. Bak x çarpı f türev x dx. Neymiş arkadaşlar? İkisini toplarsam sekiz miymiş? Şimdi dostlar bak o zaman bunu bir birleştirelim gelin. sıfırdan ikiye bak şimdi şurası fx dx. Hatta dx'leri de tek yazayım. Artı x çarpı f türev x. Şurası da dx. Arkadaşlar eşit miymiş sekize? Bak şimdi dostlar. Birincinin türevini almış. İkinciyi yazmış çarpın. Sonra birinci aynen yazmış. İkincinin türevi. Bak şurada aslında şu var. X'in türevi çarpı fx bu. E, x'in türevine bir. bir çarpı fx olduğundan bu fx olmuş. Yani burası aslında x çarpı fx'in çarpımının türevi miymiş arkadaşlar? O zaman sıfırdan ikiye integral bu. E, türevin integrali kendisi olacağı için burası x çarpı fx olur. Sınırlarım da sıfırdan iki olur. O zaman iki yazarsam iki çarpı f iki eksi sıfır yazarsam sıfır çarpı f sıfır eşittir sekiz miymiş? O zaman arkadaşlar bak iki çarpı f iki eşittir sekiz mi oldu? Dolayısıyla f iki de dört oldu dedik ve geçtik. Şimdi ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bak şimdi şu birden üçe diyor. <coughs> Şurası da <coughs> şu dördünü dışarı atayım mı dostlar? Bak dördünü dışarı atayım. Ve biraz bazı integral özelliklerini kullanayım. Aslında şöyle söyleyeyim size dostlar. Dümdüz integralin sınırları koyun, bu soru gelir. Ama biz sadece biraz daha pratikleştirmeye çalışalım. Başka bir yöntem gösterelim diye şöyle çözelim. Bak dört dedim şuraya. Şuraya dedim ki birden üçe geldim. X küp eksi x dx. Eksi şunun dördünü dışarı attım arkadaşlar. Bak dördünü dışarı attım ama ondan sonra şunu da parçalayarak yazacağım. Bak diyeceğim ki birden üçe x küp dx artı üçten dörde belirli integralde sınırları parçalayabiliyorum değil mi? X küp dx. Şimdi arkadaşlar bak şu dördü dağıtarak şurayı şu parantezi bir kaldırayım. Bak şimdi şöyle mi oldu? Şuraya yazıyorum. Ta şuradan başladım arkadaşlar. Bak dört dedim birden üçe x küp eksi x dx. Sonra geldim bak şurayı çarptım. Eksi dört çarpı birden üçe x küp dx. Sonra şurayı çarptım arkadaşlar. Burası ne oldu? Eksi dört çarpı üçten dörde x küp dx. Arkadaşlar bak şurayı şöyle bir büyüteyim de güzel yazayım ya. Şimdi bak şu ikisini dört parantezine bir alalım mı? Bak dört parantezinde birincisi şöyle mi oldu? birden üçe x küp eksi x dx eksi birden üçe x küp dx. Eksi şu dışarıda duruyor arkadaşlar. dört çarpımında şurası üçten dörde x küp dx. Arkadaşlar bak şimdi şurası şöyle mi oldu? Şu dört çarpı. Bak şurayı dört çarpı yazdım. Şimdi şurası birden üçe x küp eksi x. Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi x küp dx değil mi? Tek integralde yazdım. Şunlar gitti. Bütün amacımız buydu yani aslında şu ana kadar. O zaman şurası şöyle mi oldu? Bak dört çarpı birden üçe eksi x dx oldu. Yanında da şu var. Eksi yanında da bu var arkadaşlar. Eksi dört çarpı üçten dörde x küp Dx. Arkadaşlar artık gelin integral alıp bitirelim. Şimdi şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi x kare bölü iki. Bak dört çarpı eksi x kare bölü iki integrali. Şurası da birden üçe. <coughs> Eksi dört çarpı arkadaşlar bunun integrali de x üzeri dört bölü dört sınırlarında üçten dörde. Arkadaşlar geldim. Bak şimdi şurası dört çarpı üç koyarsam eksi dokuz bölü iki. Kalemi çok kalınlaştırmışız ya. Eksi dokuz bölü iki. Eksi bir koyarsam eksi bir bölü iki. Ee, ne yaptı dostlar burası? Eksi on bölü iki. Eksi yirmi. Değil mi? Sonra şurada dört koyarsam arkadaşlar iki üzeri iki, iki üzeri sekiz, yüz yirmi sekiz mi? iki üzeri iki altmış dört hatta değil mi? altmış dört eksi geldim arkadaşlar en son üç koydum. Bak o da seksen bir bölü dört. Şimdi bir de dışarıda dört var. dört ile şunu çarparsam iki yüz elli altı değil mi? Şunu çarparsam arkadaşlar eksi seksen bir. iki yüz elli altı eksi seksen yüz yetmiş beş. Bir de eksisi var arkadaşlar dışarıda. Eksi yüz yetmiş beş mi o zaman? Şimdi eksi yüz yetmiş. O da ne oldu dostlar? Şurası o zaman eksi yüz yetmiş bir. O zaman arkadaşlar eksi yirmi eksi yüz yetmiş bir o da ne yaptı? Eksi yüz doksan bir dedik ve geçtik. Arkadaşlar K sıfır ikinin de sonuna geldik. K sıfır üçte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.